Bardaklarımızı aldık. Ondan sonra dil çubuklarımızı aldık. Çiçek şekli verdik. Sonra yapıştırdık silikonla. Sonra demir yuvarlaklarımızı iple çiçek şekli verdiğimiz dil çubuklarına yapıştırdık. Yapıştırdıktan sonra onları ona yapıştırdık ve buraya ses çıkarttık.
Evet, hangi şarkıyı söyleyeceksiniz?
Hocam bunu söyleyeyim. Bu ikisi söyleyeyim.
Evet.
Bana ne,
bana ne, yansın dünya bana ne, bana ne, bana ne, yansın dünya bana ne, bana ne.
Bardağımızı aldık. Sonra silikonla dil çubuklarını yapıştırdık. Demirleri ipe geçirdik. Sonra iplerle dil çubuklarına yapıştırdık.
Dil çubuğunu aldık. İki tane, üç tane almıştık. Biri yeterli olmadı. Ondan sonra bir tane bardak aldık. Bardağı aldıktan sonra önce ipleri şeyle, silikonla bağladık dil çubuklarıyla ikisini de. Ondan sonra bardağı ikisini bardağa şey yaptık, yapıştırdık. Ondan sonra da böyle çıngırakları böyle buradan ağrı soktuk. Ondan sonra da yapıştırdık. Ondan sonra da böyle ses çıktı.
Evet, şarkınız.
Bir kıvılcım düşer önce, büyür yavaş yavaş. Bir bakarsın volkan olmuş, ne ana ne kardeş. Bir bakarsın volkan olmuş, ne ana ne kardeş. Bir kıvılcım düşer önce, büyür yavaş yavaş. Bir bakarsın volkan olmuş, ne ana ne kardeş.
Kadehler dolsun, ben kaybederken Azrail seyrediyorsun. Bilmiyorsun, görmüyorsun, kurban ederler kimlerle geziyorsun. Kaç cehennem söndü içimde bilmiyorum. Beni arıyorlar, deli sanıyorlar. Kurban ederler kimlerle geziyorsun.